Genç yetenek. iki bin on iki doğumlu ve <laughs> tam kayda oldum. Smaç geldi. Emanuel Ladu. Euro üç çarpı üç takımından. İşte maç diye buna derim. Maç başladı. Kayda bastım ve smaç geldi. iki bin on iki doğumlu oyuncu yükleniyor. Üç sayılık atış olmadı. Lado aldı reboundu. Pasını verdi. Uuu, mükemmel bir pas. Basketbolları göz dolduruyor derken iyi misiniz?
iki bin altı abi.
iki bin altı doğumlu. Ben biraz abartmıştım.
iki bin altılı abi.
iki bin altılı yıldız isim. Sahalarda görmekten onu mutluluk duyuyoruz. Ve Lado ikinci sayısını attı.
Şu Kartel Euro'dan kimse var mı burada?
Kartel Euro üç çarpı üç sahada. Kartel başka. Kartel metal.
Yok, Kartel Euro üç çarpı.
Kart Kartel Euro üç çarpı üç takımı burada mıdır acaba? Buradaysa hakem heyetimizin yanında bekliyoruz. Ve harika müsabakalar devam ediyor. Sadece burada değil.
Euro attı herhalde. Üç oldu.
sekiz müsabakamız daha var. Hepsi birbirinden yetenekli oyuncular. Uzaklaşmayın. Tribünde yerimiz var. Buyurun içeri girip oturabilirsiniz.
Bir oldu.
Kartel metal mi dedin?
Evet.
Kartel Euro mu?
Kartel Euro. Bence o yanlış yazıldı.
Kartel Euro yok bu da şeyde. Kartel metal bizim.
Bence de. Abi onda bence bir yanlışlık var. Team Wakanda hücumu izliyoruz. on bir müsabaka. Birbirinden yetenekli oyuncular. üç çarpı üç sokaklar bizim, kupalar bizim.
Bir bakayım abi.
Basketbol turnuvamız devam ediyor.
Bir bakayım kim yazmış. Kimle aram var.
Onları buraya getirmek hiç kolay olmadı.
Ha şey Euro çarpı üç, Euro çarpı üç, Kartel değil abi. Şey Fethi şey
Euro üç çarpı üç geçen turnuvada birinci olmuşlardı.
Euro üç çarpı
Ve smaçlamak istemedi arkadaşının üstünden.
ama doğru diyorlar.
Harika bir atmosfer.
Var arkadaşlar
Dört dörtlük bir ortam.
Bir bakayım maça.
iki bin altı doğumlu oyuncu olmadı. Aşık Veysel'in yıldız ismi.
Kartel değil, direkt Euro üç çarpı üç.
Onu izlemek için çok uzaklardan gelen isimler var.
Bak Fethi maçı geçti abi.
Bu international bir turnuva. Dünyanın her yerinden basketbolcu var bugün burada.
Karter metal.
Harika bir pas. Üst sayılık atış. Olmadı. Çok hızlılar. Ve maalesef rebound aldı. Yine olmadı. Şanssızlık onu bırakmadı derken sayıyı attı. Arkamızda güneş, önümüzde Hilton. Harika bir gün. Hava harika, her şey harika. Dodu çok yukarıdan aldı ve olmadı. İşte yıldız isim.
Kıyafetlerimizi görmedin değil mi?
Allah'ım.
Bir daha gör.
Bugün şans yanın, yanlarında değil. Team Wakanda hücumu izliyoruz.
Güzel yapıp çizim yaptırmışlar.
Pasını verdi. iki, bir ve maalesef o da olmadı. Kaç kaç skor? Ladu maalesef olmadı ve o da olmadı. Hakem oyna diyor.
Fetih'le diğer
Bunlara faul çalmayız diyor. iki bin altı doğumlu yıldız isim. Maalesef
Şu yanlış girilmiş.
Emmanuel Ladu yükleniyor. Olmadı. Foul var. Evet, foul var.
Annem yirmi dokuz.
bir üç çarpı üç. beş dakika yirmi dokuz saniye var maçın bitmesine.
Çok açık değil ben
Hah, ne alakası var? Bu maç abi Fetih
Emmanuel Ladu. Olmadı.
Bunu sanki Fetih yenmiş gibi göstermişler.
Çok iyi bir hücum.
Yenildi bu maç Fetih.
Öylesine bıraktı sanki. Sert bir karşılaşma oldu orada. Oyuncu değişikliği var. Are you okay?
Abi adamlar gelirse bayağı biraz Kayıt da var.
Okay, he's good.
Abi söyleyeyim.
Ve oyun devam ediyor. İçinden çıktı. Bugün basketbola doyuyoruz. Yetenekli basketbolcular dünyanın her yerinden buradalar. Dodu verdi. Arı gibi bir isim. Onu görmek imkansız.
Millet değiştirmemiz lazım.
Hadi be. Tamam. Mikrofonun pilini değiştirdikten sonra buradayım.
Kesilecek yoksa.
Oo, Jack kapmışsın.
Babamdan aldım.
Ha.
otuz T L verdim abi ya.
<laughs> Kaç? Niye verdin oğlum? Ben alırdım sana. Git ablalarına göster, aldım, para verdim aldım de.
Yok ya.
Ha?
Pardon.
Take it from a vet, that's a rookie ass mistake.
O arkasına
Ay.
Teşekkür ederim. Ses. Evet Sefa Bey, teşekkür ederiz. Harikasınız. Kaldığımız yerden üç sayılık bir atış geldi. altı iki oldu skor. Emanuel Ladu. Bir de basket foul. Serbest atış kullanacak. Tribünde yerimiz var. Uzakta kalmayın. Gelin buyurun oturun. Harika maçlar bizleri bekliyor. Son dört dakika bu harika maçın bitmesine, ardından bir sonraki müsabakaya geçeceğiz.
Aa, pardon bu yirmi beş lira abi. yirmi beş.
Ve elinden kaçtı top.
otuz değil abi.
Team Wakanda hücumu izliyoruz. iki bin altı doğumlu mükemmel bir pas. Harika. Ne? Bilmiyorum. Bak şu karşıya git. Organizasyondan geliyorum de hiç problem yok.
üç dakika.
Son üç dakika. Rebound'da Team Wakanda aldı. Ve evet, Euro üç çarpı üç hücumu izleyeceğiz. Dünyanın her yerinden yetenekli basketbolcular bugün burada. Gol var mı? Yok. Bir saniye hemen geliyorum. Bize çekebilir misin? Bu harika organizasyon için G S B İzmir İl Müdürümüze Enver Bey'e sonsuz teşekkürler ve çalışanlarına bir ay içinde bu üçüncü turnuvamızı hazırladıkları organizasyonumuz kaldığı yerden devam ediyor. Basketbol var, bir de serbest atış.
Arkadaşlar basketbol toplarımıza ayakla vurmayalım lütfen.
Müdür geldi mi? Müdür geldi mi?
Alabilirim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son iki dakika bu harika müsabakasının bitmesine.
But she mad, she a freak.
Konuşamadım ya.
Baby, stay on fleek. Run bags, like a peak. Boss, rest in peace. She a boss, bitch. I admit, but I'll never sue. Cause baby, I'm that guy. The cashier in the ride. I got game, she like dame. My hobbies back in dimes. I can't fall unless they think every woman lies.
Bakkallar aldı.
But fuck her life so sweet, like what a time to be alive. Smoking on that medical, pussy off the pedestal. Always in my bag, like a hag with some vegetables. That bitch in my crib, likes to sleeping and make edibles. She have only fans saying I'm her only man. My bitch even smoking, moving back, I'm talking double. Big step, walk on water, this shit ain't no puddle. I got so many hoes, Tinder taught me how to juggle. Diamonds on me froze, rush hour, Chris Tucker. Designer on my body look like Virgil, motherfucker. Still a hood, niggas Glock a surgeon, I'm a butler. Best move on my entourage,
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
She mad, she a freak.
Emanuel Ladu.
Baby, stay on fleek.
Son bir dakika, skora bakıyorum.
Run bags, rest in peace. She a boss, bitch.
on ikiye beş.
I admit, but I'll never sue, cause baby, I'm that guy.
Team Wakanda hücumda şu an.
The catcher in the ride. I got game, she like dame. My hobbies back in dimes. Like, I can't fall unless they think every woman lies. But fuck it, life so sweet, like what a time to be alive. Smoking on that medical, pussy on the pedestal.
Ve ilk sayısını attı turnuvadaki.
Always in my bag like a hag with some vegetables. That bitch in my crib, like some sleeping and make edibles.
Cevap da hiç gecikmedi.
She have only fans saying tap back to the dash, red key.
Gol var. Evet, buraya kadar geldi o ses.
Bitches ain't a lease. Herman's getting hot. Take a seat.
Ladu.
Shit don't play with me. He be acting hard when he strung up on that yeah.
Karın programını merak ediyoruz Ladu.
What you say, but that shit gon' get you wet.
O karnı nasıl o kadar parçaladı diyorsun.
Ain't no bitch when she getting hit, I break her back. Yeah, I'm on demon time, blood money, bring the stacks. To the devil on the phone like Mister Hyde, where he at?
Ve serbest hiç olmadı.
Burnt time, screech,
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harika maçlar olacak.
picture, grab the gap. Drop my shots on him, the Devin Booker. He ain't coming back.
Son otuz saniyenin içindeyiz derken bir çığlık atış.
In the city, nigga, bankroll, I need Diddy. Niggas don't
Cevap geldi diyecektim ama olmadı.
nigga little.
Dunk geldi Team Wakanda. Ve iki bin altı yıldız bir isim.
On saniye.
Son on saniyenin içerisindeyiz.
Sayı var.
Ve süre bitti. Tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz iki takımı da. Harika bir müsabakaydı. Tebrikler beyler.
on altı.
Bir sonraki müsabakaya geçiyoruz. Siz sahadasınız yine değil mi? Evet, öyle değil mi?